Herkese tekrardan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Tercihler açıklandı. Nereleri kazandınız, ne yaptınız, ne ettiniz yazın, yine konuşalım. Bu arada Instagram'dan grup kuracağım demiştim. Birkaç videoda da bahsetmiştim bundan. Grubumuzu kurduk. Arkadaşlarımızla beraber muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Egzersizlerimizle alakalı konuşuyoruz. Yani isterseniz siz de gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum mutlaka. Yani muhabbet de ediyoruz biz orada. Güzel geçiyor bence. Bu arada birazcık yorgunum, belli oluyordur diye düşünüyorum. Ama egzersizi ertelemek istemedim. Aslında yarın da başlayabilirdim. Ama ertelemek istemedim. Dedim ki yani her şey gününde yapmalısın gerçekten. Çünkü ben bugün egzersize başlayacağım diye bugünü koymuştum. Ve yarın ertelesem, yani ertelemek istemedim. Yani gerçekten her işin o an yapılması gerekiyor. Yani o zaman yapılması lazımsa o zaman yapılması lazım. Gerçekten, yoksa sıkıntı oluyor. Bir de mesela egzersizlere böyle birkaç gün ara verilebiliyor. Ben de veriyorum. Ama çok fazla uzayınca o ara insan başlamak istemiyor egzersize. Gerçekten başlamak istemiyor. Çünkü bir ara bir uzattım o arayı. Sonra şey yaptım, her gün uf yorgunum bugün yapmasam falan filan. Olmuyor öyle. O yüzden de çok fazla arayı uzatmamak lazım. Yani 2 gün falan yeterli. Ondan sonra direkt egzersize devam etmek lazım. O yüzden de ben de ertelemek istemedim. Şimdi hemen egzersizimi yapacağım. Ondan sonra hemen yatağa atlayacağım. <laughs> Çok yorgunum. Bir haftadır aşırı yoğun bir hafta geçiriyorum. O yüzden videolarım da birazcık düzensizleşti. Yani normalde 4 günde bir video yüklüyordum. Yani 5. günde yeni video gelmiş oluyordu. Ama şimdi birazcık değişti. Geçen işte bir 5 günde yükledim. Sonra bir haftada bir yükledim falan filan derken video şeyim sıkıntıya girdi birazcık. Çünkü dediğim gibi bir haftada çok yoğundum. O yüzden dolayı da şey yapamadım. Ama tekrar düzene soktum şimdi. Sıkıntı yok. Yani devam. Buradan devam ki. <laughs> Bu arada Instagram'da da Reels'lar falan da paylaşıyorum. Instagram'a da mutlaka hepinizi bekliyorum. Şuraya yazıyorum. Grubumuza da mutlaka gelin. Neyse, şimdi ne yapacağız? Şimdi bir alt karın egzersizi yapacağız. Benden en çok istenen videolar alt karın ve bacak. Gerçekten alt karın ve bacak videoları hiçbir videolar kadar fazla istenmiyor. Zaten hepimizde genel problemi ya göbek, işte ya karın ya da bacak yani. Maalesef benim de öyle. Yani benim belimden aşağısı <laughs> sıkıntı. Ay, gerçekten belimden aşağı sıkıntı. Alt karın videosu zaten ben de istiyordum yapmak. Ve şimdi lafı daha fazla uzatmayayım. Gidelim beraber bir ölçüm falan yapalım. Sonra da egzersizimize başlayalım.
Böyle birazcık enerjisiz gibi geliyorum ama iyiyiz. Sıkıntı yok, tamam mı? Egzersizimizi yapacağız. Hiçbir şey bizi durduramaz. Okey. <laughs> O yüzden şimdi hemen gidiyoruz ve ölçümümüzü yapıyoruz. Baksanıza gözlerimden şey akıyor. Uyku akıyor resmen. Ama bu size bir örnek olsun. Her işinizi o an yapmalısınız adına bir şey, öğüt. <laughs> Diyeceksiniz ki şimdi evde anamız babamız bitti. Şimdi bir de senden mi öğüt çekeceğiz? Doğru. Bence mantıklı. O yüzden hemen şimdi gidelim, ölçümüzü falan yapalım ve egzersizimize başlayalım. Hadi siz de kalkıyorsunuz, ölçümünüzü yapıyorsunuz ve benimle birlikte egzersize başlıyorsunuz.
Evet, şimdi geliyoruz ölçüm yapma olayına. Şimdi ölçümüzü yapacağız. Videomuz alt karın videosu ama yine de ben bir şöyle belimi, karnımı ve alt karnımı ölçmek istiyorum açıkçası. Ve gördüğünüz gibi şimdi belimi ölçtüm. Sonucu 73. Güzel. Yani bir süredir karın egzersizi yapmadığım halde iyi bir sonuç. <laughs> Karnımıza bakıyoruz. 87. Yanlış hatırlamıyorsam en son 86 gibi bir şeydi. Şimdi bir de alt karnımızı ölçüyoruz. Asıl önemli nokta bu çünkü videomuzun konusu bu. O da 89'du, 90 olmuş burada da. Yani öyle 1-2 santime çok takılmayın. Onlar olur zaten. O haftaki düzeninize, yemenize, içmenize göre de tabii ki değişiyor. O yüzden öyle 1-2 santimde bir sıkıntı yok. Hemen şey yapmışım gibisinden düşünmeyin. Ölçtüğünüz saat de önemli tabii ki. Sabah ölçünce çok daha farklı bir sonuç. Akşam ölçünce çok daha farklı bir sonuç çıkıyor. Bunu da bilin. Yani ne zaman ölçüyorsanız bittiğinde de o zaman da ölçün. Zaten gerçi bunları artık hepimiz biliyoruz, alıştık. <laughs> Ama yine de bunları hatırlatmakta fayda var. Evet, şimdi egzersizimize başladık. Egzersizimiz kolay. Yine Lilly'ciğimin bir videosu. Bu videoyu denemek istiyordum zaten. Yani aslında bu videoyu bir ara başlayacaktım. Sonra başka bir videoya geçtiğim için bunu yapamamıştım. Hani dedim bunu yapacaktım diye kaydetmiştim ve baktım, buldum. Hani bunu yapayım dedim. Zaten alt karın videosu olarak bana soru sorulduğunda da bu videoyu öneriyorum. Gerçekten Lilly'ye hani denemeden bile <laughs> güveniyorum artık. O şeye geldim, o konuma geldim. Çünkü başarılı bir kadın, başarılı egzersizler veriyor, başarılı bir program veriyor. Kesinlikle sıkmıyor. Yani bence Lilly fan sayfasını admini ben olmalıyım <laughs> diye düşünüyorum. Ama gerçekten de teşekkür ediyoruz kendisine. Gayet olumlu videoları var. Hızlı bir sonuç da elde etmemizde yardımcı oluyor kesinlikle. Bu aralar egzersiz durumlarım biraz sıkıntılı. Çok fazla yapamıyorum. İşe gidiyorum, geliyorum falan derken biraz yoruluyorum. Ama yine de bir şekilde egzersizlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Biliyorum sizin de okulunuz başladı, dersler var. İşte sabah kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz, yorgun geliyorsunuz biliyorum. Ama gününüzden 10 dakikanız, 20 dakikanız, yani en fazla yarım saat, yani 3 tane egzersiz yapsanız ayrı bölgeler için yarım saat olur.
Yani yarım saatte dayanılabilir diye düşünüyorum. Tabii bazı günler olmuyor. Bazı günleri pas geçebilirsiniz. Arada bir kendinize şey yapın ama her günü pas geçmek olmuyor. O yüzden mutlaka egzersizlerinize devam edin. Bu videodan sonraki videoda ne olsun tam bilmiyorum. İşte birkaç egzersize başladım. Siz söyleyin ne videosu istiyorsunuz, ne tarz bir video gelsin. Bu arada popo dikleştirme egzersizlerine başladım. Onu şimdi daha yeni başladığım için bir süre daha bundan sonraki video o olmaz. Ondan sonraki anca olur. Bundan sonraki videoyu da birkaç yaptığım egzersiz var. Onlardan birini yüklemeyi düşünüyorum. Mutlaka siz de yorumlarınızı benimle paylaşın hangi videoyu istediğinizi. Ben de güya enerjisizdim ama vallahi burada konuşuyorum da <laughs> konuşuyorum.
Evet, bakalım neler değişmiş. Şimdi hemen belimizin ölçümünü yapmakla işe başlıyoruz ve belimde bir değişiklik yok. 73 ile başlamıştık. 73 ile devam ediyoruz. Zaten bir beklentim yoktu belden. Şimdi karnımıza bakıyoruz. Karnımızda 87 idi. 87'den 85'e geçmişiz. Gayet güzel, iyi. Hemen de alt karnımıza yapıyoruz. Zaten videomuz alt karın videosuydu. Orası da 90'dan 87'ye düşmüş. 3 santim harika bir sonuç. Mutlaka bu videoyu deniyorsunuz.
Geldik bir videonun daha sonuna. Gördüğünüz gibi güzel sonuçlarımız gayet. Belimde bir değişiklik yok. Zaten biliyordum belimde çok değişiklik olmayacağını. Bel biraz daha sıkıntılı bir durum. Karından ve alt karından. Mesela bacak gibi o da birazcık zor gidiyor. Ve videoda alt karın videosu olduğu için çok fazla beli çalıştıran hareketler yoktu. O yüzden sıkıntı yok. Zaten bel için yapmadık. Belimizde bir değişiklik yok. Karnımda 2 santimlik, alt karnımda 3 santimlik bir fark var. Bence güzel, memnunum, mutluyum. Lili'ye yine teşekkür ediyoruz. Güzel bir video oldu. Şimdi bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.